Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus Kombi'de dokuz U arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Gaz armatürü hatası anlamına gelir. Çözüm için yetkili servislere başvurmanız gerekiyor. Siz kullanıcı olarak kombinizi birkaç defa resetleyin, yani sıfırlayıp yeniden başlatın. Yine aynı hata kodunu alıyorsanız vakit kaybetmeden buderus kombi yetkili servislerini çağırın. Kendiniz kombiye ve kombinin içerisine kesinlikle yetkisiz bir müdahalede bulunmayınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.